Bu videoda yapılacak her şeyi sizin de yapmanızı istiyorum. Hayata yeniden başla başlıyor.
Kayıttayım.
Evet. Deniz, senden de soru bekliyorum.
Ben ben birazdan soru soracağım size. Şu an toparlıyorum ee, soruları.
<laughs> Neyi? <laughs>
Yani çok e, değişik bir soru soracağım size. Şu an onun hazırlığı içerisinde.
Hadi bakalım. O zaman Güzin sen sor.
Aynen.
Tamam. Bir karar veriyorum ama hep bir şey oluyor ve yapamıyorum. Neden?
Hı. Çok önemli bir karar verme anında ne oluyor? İki tane sen oluyorsun. Bir karar veren sen, bir de karar veremeyen sen. İşte o anda vereceğin o karar her neyse. Kararı verdin ve bir dakika sonra, on dakika sonra, bir saat sonra ve bir gün sonra o kararınla ilgili atacağın adımlara devam etmen çok önemli. Verdiğin bu karar yarın eğer değişirse ya da o kararla ilgili bir şey yapmamaya devam edersen <laughs> verdiğin kararın hiçbir alemi yok. O yüzden e, karar verme aşamasında çok net olacaksın. Ertesi günü artık eskisi gibi yapmayı bırakıp o kararına uygun olan adımları atacaksın. Ve attığın her adımı süreklilik halinde devam ettirdiğin sürece ancak sen o istediğin şeye sahip olacaksın. İş mi istiyorsun, kariyer mi istiyorsun, aşk mı istiyorsun? Nasıl bir kilo vermekle ilgili bir karar mı bu? Neyse, kararlılık, süreklilik ister. O yüzden lütfen iki tane sen olma, tek senle, adımlarınla ve süreklilikle devam et.
Bende soru çok. Para kazanıyorum ama bereketi yok. Neden?
Hı. Para kazanıyorum, bereketi yok inancın yüzünden. Çünkü bu içerideki çekirdek inanç dediğimiz, ben çok para kazanıyorum ama bereketi yok inancı iptal. Ee, sana tabii ki parayı da getirmez. Çünkü parayla ilgili aranda muhtemelen e, başka inançlar da var. Para zor kazanılır, e, illa işte çok çalışarak kazanılır ya da e, para kirlidir, para pistir gibi. E, bu tarz in-, altta inançların varsa evet, para sana gelmez. Parayı senin evine gelen bir misafirmiş gibi düşün. Para tertemiz, para bolluk, bereket senin için hazır aslında. Parayla ilgili o düşüncelerini değiştirdiğin an para sana gelmeye devam edecek. Bir de parayla temas etmeye çalışın. Alın elinize, onun, e, hissedin sıcaklığını, onun bir ağırlığı var, onu hissedin. Parayla haşır neşir olduğunuz zaman para size gelmeye başlayacak ve para geldikçe, hani derler ya, para parayı çeker. Çok doğru. Para sana geldikçe gelmeye devam edecek. Çünkü sen ona artık kapılarını sonsuz İnancınla birlikte açtın. O yüzden parayla ilgili kötü düşüncelerini atıyorsun. Parayla ilgili içerideki inançlarını atıyorsun. Para bana bildiğim ve bilmediğim her yerden kolaylıkla gelir inancına lütfen sahip ol.
Nazlı Hanım, bir de bir canlı yayınınızda izlemiştik. E, parayı uzatma şekli tarzı vardı.
Evet, hemen bir tane örnek göstereyim. Deniz, paran var mı? <laughs>
Cebimde beş lira var bozuk, vereyim.
Olur, teşekkür ederim.
Şöyle.
<laughs> Şimdi gördüğünüz üzere paramız bu. Genelde Atatürk'lü tarafı çevirmenizi rica edeceğim. Ve parayı verirken bakın kapalı taraf dışa doğru ama şu açık olan taraf kendime doğru olmalı.
Hı hı.
Ben parayı bu şekilde uzattığımda para bana bu, bu taraf açık ya, sürekli akışkan halde verdikçe geri gelecek fazlasıyla.
O kahve falı kapatırken değil miydi ya fincan falında? Hani içe doğru kapatırsan sana gelecek, dışa doğru kapatırsan dışa gidiyor. O fal mantığı değil mi?
Farklı bir bakış açısı. <laughs>
Ama o, değil mi? Aynen.
Yani dolayısıyla Güzinciğim bak böyle kapalı taraf oraya, açık taraf bana ve para bana sürekli geliyor. Lütfen parayı böyle verin. Ayrıca erkekler özellikle, Deniz sen de bak şimdi cebinden çıkardım böyle tıkıştırmışsın. Bunu böyle öyle davranırsan para sana nasıl gelsin? Parayı alacaksın, seveceksin. Bazen böyle oy canım param diyeceksin, kalbine götüreceksin. Ona çok güzel davranıp onu cüzdanının en güzel yerinde, en güzel şekilde böyle açık böyle şuraları falan da böyle dümdüz olacak.
Ya para oraya değil, banka hesabıma gelse daha iyi oluyor zaten ya.
O zaman hayal et ve mış gibi yap.
<laughs> Ben hep yapıyorum da Arzu yapmıyor. Arzu yapmıyor yani. Kuş gibi yapmıyor.
Yani bir dahaki çekimde beş T L yerine elli T L olmasına niyet ediyoruz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
<laughs>
Hatta iki yüz bile olsa daha güzel olur onlara.
Evet, bir kırmızı iki yüz bekliyorum.
iki yüz iki yüz yani.
<laughs>
Evet, okuyayım mı sorumu ben size?
Aa, hadi bakalım.
Tabii.
Oku bakalım.
Uzak bir yola giderken hep karnım ağrıyor.
Aa!
Hemen aklıma <laughs> yolda tuvalet bulamazsam altıma kaçıracağım diye düşünüyorum. Bende panik atak var da bu toplu taşımalara binemiyorum ben. Yani nasıl yapabilirim? Hani düşünerek, mış yaparak ben psikolojik sorunlarımın üstesinden gelebilir miyim? Psikoloğa da gitmeme gerek yok. Mış gibi yapsam düzeltebilirim.
<laughs> Çok muhtemel dışarıya çıkarsam benim başıma kötü şeyler gelebilir ya da e, başka kötü bir tetikleyici sana böyle hissettiriyor aslında. E, bunun üstüne biraz giderek e, evden henüz çıkmadan önce kendini hazırla. Hayır, ben dışarı çıktığımda gayet sağlıklı bir şekilde, çünkü muhtemelen altta yatan nedenlerden biri şu anki salgından dolayı e, insanlarla bir arada olmak istemeyiş de olabilir. Ya da dışarıda e, karşılaşmak istemediğim birisiyle karşılaşacağın inancı olabilir ya da başka başka şeyler. Yani Buna bakmak lazım. Ee, dolayısıyla altta panik atakta yatan nedenle birlikte aslında dışarının da güvenli bir yer olduğu inancı ve düşüncesi sende olmalı. Çünkü e, bu içerideki karmaşan, sen yolculuğa çıksan da çıkmasan da, bu belki evde de e, bilmiyorum oluyor mu ama dışarısının güvensiz olduğuyla ilgili e, olan kısmı da bir temizlemek lazım aslında. E, konuşmak gerekir. Yani sizinle bir görüşme yapmak gerekir.
Ee, biraz önce ben soruyu çekmiştim zaten. Nazlı Hanım, para, bolluk, bereket yok. Olumlama var mı? Bununla ilgili.
Hmm. Tabii tabii. Olumlamalarımız var. Bolluk bereketle ilgili olumlamalarımız var. Birkaç tane yapıyorum. Denizciğim sessizlik lütfen. Olumlama yapıyoruz. Kapatalım gözlerimizi. Parayla ilgili bu olumlamayı şimdi gözlerinizi sizler de ekran başında kapatın. Alttan güzel bir fon müziği de eğer Deniz bir süre sonra <laughs> ayarlarsa iyi olur. Şimdi gözlerimizi kapatıyoruz. Para benim dostum. Parayı seviyorum. Para bana bildiğim ve bilmediğim her yerden kolaylıkla geliyor. Ben para mıknatısıyım. Parayla aramda şimdi, şu anda olan tüm olumsuz duygu ve düşüncelerimi iptal ediyorum. Para bana her an geliyor. Parayı kolaylıkla kazanıyorum. Para benim dostum. Aldığım, kazandığım her parayı keyifle harcıyorum ve para bana katlanarak geri geliyor. Çünkü ben her şeyin en iyisine layığım. Ben zenginim. Zengin olmaya layığım. Parayı seviyorum. Teşekkür ederim. Gibi. <laughs> Ve bu tarz olumlamaları sürekli e, telkin tekrarlarıyla yaptığınızda ve içinizdeki parayla ilgili olumsuz inançları yok ettiğinizde göreceksiniz. Asgari ücretli bir yerde çalışsanız bile size bir şekilde bir yerlerden küçük hediyeler, armağanlar gelmeye başlayacak. Belki küçük küçük primler almaya başlayacaksınız. Belki işte e, aile büyüklerinizden küçük küçük böyle bahşişler, bir şeyler almaya başlayacaksınız. Parayı sevmeniz gerekiyor ve sürekli tekrar ederek içinizde parayla bir bütünlük yaratmanız gerekiyor. Evet.
Soralım.
Sabahları çok kötü uyanıyorum. Sinirli falan. Ne yapabilirim?
Hmm. Şimdi kendine olan değerinle biraz e, bu ilgili bir şey. Sen ne kadar değerli olduğunu eğer e, hissedersen kendini sabah yataktan öyle sinirli uyandırır mısın? Sen öyle değerlisin ki yataktan kendini gülümseyerek, şükrederek uyandırman lazım. Kendine kendi layığın gibi davranman lazım. O yüzden insanın önce kendi değerini bilmesi çok önemli. Bu bir. İki, yataktan ilk uyandığın anda, yani şöyle gözlerini açtığın o anda surat ifadeni hemen gülümser moda getirmen lazım. Çünkü zihin ve beden bir bütün olarak çalışır ve sen için gülümsemek istemese de birazcık mimiğini gülümser gibi yaptığında duyguların değişmeye başlar. Hemen orada sen sana kendini iyi hissettirecek bir şey düşün. Hayalin olabilir, birisi olabilir, seni keyiflendiren birisini düşün. Tavana bakıyoruz genelde. Hatta ben bunu da yaptırıyorum biliyor musunuz? Tavana sizi mutlu edecek o hayalinizi yapıştırın. Ya da ne görmek istiyorsunuz ilk uyandığınız anda? Gözlerinizi açtığınızda ona bakın, gülümseyin ve o güne uyandığınız için şükredin. Şükretmek çok önemli ve sonra da kendinize bugüne uyandığım için şükürler olsun ve teşekkür ederim. Ve bugün benim için harika bir gün oluyor deyin ve yataktan kendinizi kaldırın. Soru gelsin.
Hep pozitifte kalmak nasıl olur? Sürekli gülüp eğlenip dolaşamıyoruz ki.
Yani siz diyor bu kafaya nasıl ulaştınız yani diyor. Böyle diyor. Hep diyor bir, bir gülüyorsunuz, bir şeyler var yani. Bu nasıl, bu ne kafası yani?
Vallahi dünya yansa umurumda değil kafası aslında. Çünkü ben taksam da takmasam da bunu değiştiremeyeceğim. Değiştiremeyeceğim bir şey için niye şimdiden üzüleyim, kaygılanayım? Tüm dünyada kocaman bir salgın var. E ben şimdi oturup bütün gün o e, haberleri izleyip ah ah vah vah şimdi korona olursam, aman şu olursa, aman bu olursa deyip niye günlerimi günümü zehir edeyim kendime? O yüzden kendimle ilgili ya da e, yapmak istediklerimle ilgili şeyleri yaptıkça kendimi mutlu etmek e, için yaşıyorum. Sen de bunu yapabilirsin. Seni ne mutlu ediyorsa onu yap lütfen. Çünkü sen ah ah vah vah desen de onun önüne geçemeyeceksin. Çünkü bu komplike bir şey. Ama sen kendini mutlu edecek şeyler bul- bulursan bak o kadar çok fazlalaşacak ki seni mutlu edecek şeyler. Hemen olaylar, insanlar senin etrafında toplanmaya başlayacak. Ve sen kendini mutlu ettikçe, o frekansını yükselttikçe hayatın aslında ne kadar keyifli bir yer olduğunu anlayacaksın. O yüzden daha olmamış bir şey için kaygılanmanın, düşünmenin hiçbir alemi yok. Lütfen sen de böyle düşün, olur mu?
Evet, aslında daha birçok soru var ama onları başka bir programda yapalım. Sizler hayatta mutluymuş gibi değil, gerçekten mutlu olarak yaşamaya başlayın, olur mu? O yüzden ne diyorum? Hayata yeniden başla.